Evet.
Eve mi geldik? Eve gelmedik. Metehan nereye geldik biz?
Düşür oraya.
Bolu, Yedigöller. İkisi de çektim. Şimdi video.
Bay bay yap Metehan.
Bay bay.
Bir dakika. Fotoğraf çekeceğim.
Melike. Araba geliyor.
Oldu.
Evet hadi. Şöyle. Hop. Metehan. Hop. Sallan tın tın.
Sallanmak istiyorum.
Sallanmak mı istiyorsun?
Hı.
Tamam. Nerede sallanacaksın?
Parkta.
Parkta mı?
Hı hı.
Burası da park. Burası yapraklı park.
Hı.
Taşlı park. Taş atmak istemez misin dereye? Taş atalım mı? Neden? Sallanmak mı istiyorsun? Tamam.
Sallanmak.
Ne istiyorsun?
Sallanmak.
Tamam.